Herkese merhaba arkadaşlar. Benim bir su kaplumbağam var. Onu çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi ben ona yem vereceğim. Ben ona bir kere yem veriyorum. Bazen onu bu yerlerde dolaştırıyorum. Bazen de leğene koyuyorum. O orada yüzüyor. Yani çok eğleniyorum onunla. Çok da mutluyum. Şimdi yemini atıyorum.
Aa, yedi Duru.
Evet, yedi.
Tospiş yemini yedi. Tospiş, sen çok mu acıktın?
Çok acıkmış.
Duru genelde sabahları veriyor Tospiş'e yemek.
Evet, sabahları çok acıkıyor arkadaşlar. Genelde bir kere verelim Tospik'imizi.
Evet, günde bir kere veriyoruz. Aa, Tospik.
Arkadaşlar Tospiş'im tırmanmayı çok seviyor. Bazen buradan atlıyor, bir de kapımdan bile atlıyor arkadaşlar. Bayağı atlamayı seviyor dolayı. Yürütelim Tospiş. Şimdi bakın nasıl atlıyor.
Tospiş.
Nasıl atlıyor?
Ne yapıyorsun sen Tospiş?
Bakın.
Dur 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 Duru. Tospiş. Aa, kaçıyorsun benden Tospiş. Seni videoya çekiyorum, buraya gel. Tospiş. Aa, resmen benden kaçıyor arkadaşlar. Duru'ya mı gideceksin? Duru benden kaçıyor Tospiş. Tospiş, seni videoya çekmek istiyorum.
Tospiş bu tarafa.
Bize de bakar mısın birazcık?
Arkadaşlar Tospiş yüzmeyi çok sevdiği için suda yüzdüreceğiz. Hop, baktı bile.
Tospiş'in yüzme saati. Şıp şıp şıp.
Şıp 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 yüz bakalım. Çok yoruldum, birazcık dinlen. Şimdiden hiç ses çıkmıyor. <gasps> Tospik yok. <laughs> Tospik'im yok. Tospik nereye gitti? Tospik. Tospik neredesin?
Tospik. Tospik burada mısın? Yok. Of. Neredesin Tospik? Tospik, sen burada mıydın? Beni çok korkuttun. Ay Tospik'imi elime alayım. Sen sudan mı çıktın? Kaçtın mı? Gel bakalım, seni suyuna bırakayım.